Hayatını değiştirmek istiyorsan, önce düşüncelerini değiştir. Başkalarının hayatında iz bırakmak istiyorsan, onların hayatını güzelleştirmeye odaklan. Başarı, bir dizi küçük çabanın birleşimidir. Başarısızlık sadece bir yeniden başlama fırsatıdır, daha akıllıca başlamak için. Kendi ışığını yak, başkalarını aydınlat. Hayal ettiğin şeyi yapmak için en iyi zaman şimdidir. Küçük şeylerdeki mutluluğu fark et, bu senin büyük bir mutluluğa ulaşmana yardımcı olabilir. Öğrenmek yaşamın amacıdır. Yeterince yaşamak, yaşamın derinlemesine anlaşılmasını sağlar. Hayatta karşılaştığımız zorluklar, güçlü olduğumuzda gerçek potansiyelimizi keşfetmemize yardımcı olur. İyi bir gün geçirmenin yolu, başkalarının gününü iyileştirmekten geçer. Kendine dürüst ol, kendi gerçeğini yaşa. Bu en özgürleştirici deneyimdir. Değişim, içsel bir kararın dışa vurumudur. Başarı, düşmekten vazgeçmemekte yatar. Yaşamın anlamını keşfetmek, yaşamaya değer bir yaşam sürmenin anahtarıdır. Sadece düşünmekle değil, aynı zamanda harekete geçmekle hayatını değiştirebilirsin. Küçük adımlar, büyük değişimlere yol açar. Hayatta sahip olduğumuz en değerli şey geçmişi değiştiremeyişimizdir. Ancak geleceği şekillendirme gücümüz vardır. Kendine inan. İnanmadan başkalarının seni ciddiye almasını bekleyemezsin. Hayatta sürekli öğren, sürekli büyü. Bu, gerçek mutluluğun anahtarıdır. Hayat, ne kadar çok güldüğünle ölçülür. İlerlemek için cesaret gerekir. Fakat gerçek değişim için cesaretini korumak gerekir. Sevgi, hayatın anlamını bulmamızı sağlayan en güçlü kuvvetlerden biridir. Dünü hatırla, bugünü yaşa, yarını umutla bekle. Hayatta sahip olduğumuz en büyük servet, zamanımızdır. Onu değerli şeylere harcamak, gerçek mutluluğu getirir. Hayatta ne yaparsan yap, tutkulu ol. Tutkun, seni zorluklardan geçirecek olan güçlü bir itici güçtür. İlişkiler, birlikte büyüme ve anlayıştır. Kötülük, içimizdeki iyiliğin zıttıdır, seçimlerimizle belirlenir. İyilik, kalpten gelen bir eylemdir. Küçük bir dokunuş bile büyük fark yaratabilir. Başarı, kararlılık ve özveri ile elde edilir, anında gelmez.
Kişiselgelişim her gün bir adım atmak ve öğrenmekle başlar. Aile, sevgi ve dayanışmanın temelini oluşturur. Dostluk, birinin zor zamanında yanında olmaktır. Akrabalar, aile bağlarını güçlendiren değerli ilişkilerdir. Sevgi, ilişkilerin temel taşıdır. Ona değer vermek önemlidir. Başarı, istekli olmak ve sürekli çaba sarf etmekle gelir. Irk, dil veya din fark etmeksizin herkesin içinde iyilik vardır. Dostluk, birbirimizi anlamak ve desteklemekle büyür. Kotuluk, içsel gücümüzü kontrol etme eksikliğinden kaynaklanır. Aile, hayatın iniş çıkışlarında birbirine destek olur. İyi bir ilişki, açık iletişim ve karşılıklı güvene dayanır. Kotuluk, çoğu zaman bilgisizlik ve anlayışsızlıkla ilişkilidir. Aile, birbirine sevgi ve saygıyla bağlı olan bir birliktir. Kişiselgelişim, hatalardan öğrenme ve sürekli büyüme sürecidir. Başarı, sadece bireysel değil, çevresel bir çaba gerektirir. Dostluk, zor zamanlarda omuz vermektir, kolay zamanlarda gülüştür. Akrabalar, birbirini anlama ve destekleme sorumluluğunu taşır.